İyi günler sevgili izleyenler. Bir Desibel programıyla karşınızdayız. Havaların sıcaklığı yolları da etkiliyor. Bizim de bugünkü konuğumuz Karayolları Dairesi Müdürü Dürdane Acı abi bizlerle birlikte olacak. Sıkıntılarımızı soracağız, neler yapıyorlar, kendinden bahsetmesini isteyeceğiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız Dürdane Hanım?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Ülkemizin en başlıca sorunu aslında yol, değil mi? Bununla ilgili sizin de çalışmalarınız var. Çok olmadı göreve geleli. Neler yaptınız? Belediyelerle işbirliğiniz ne durumda? Reform oldu biliyorsunuz belediyelerle. Bunları hep konuşacağız. Ama öncelikle başta da belirttiğim gibi biraz kendinizden bahsedin. Buyurun.
Evet, ben Konya Selçuk Üniversitesi Tarih Bölümünden mezun oldum 97 yılında ve aynı yıl göreve başladım. 19 yıl tarih öğretmenliği ve sosyal bilgiler öğretmenliği görevlerinde bulundum. Arkasından 2013 seçimlerinde İhsan Bey'in beni aramasıyla başlayan bir süreç başladı. Ve bize siyaset kapıları ve bürokrasideki kapılar açıldı. Buradan da kendisini rahmetle yad etmek isterim.
Allah rahmet eylesin.
Ve arkasından 2016 yılında Hüseyin Özgürgün döneminde kaymakamlık görevine getirildim ve 2 yılı aşkın bir kaymakamlık sürecimiz oldu. Gerek muhtarlarımızla, gerek STK'larımızla, derneklerimizle iç içe güzel çalışmalar yaptığımız bir süreç oldu.
Hangi bölgenin kaymakamıydınız? Bunu da belirtelim.
Gazi Mağusa Kaymakamlığı, evet, Gazi Mağusa Kaymakamlığı dönemimiz oldu.
Hı hı.
Direkt halkla iç içe ve halk odaklı bir dönem geçirdik. Sağ olsun buradan da tüm muhtarlarımıza ve derneklerimize teşekkür ediyorum aynı zamanda. Arkasından 2018 seçimlerine katıldık ve daha sonraki süreçte UBP ile yollarımız ayrıldı ve 2020'de ve Yeniden Doğuş Partisi ile yollarımız kesişti.
Evet.
O günden bugüne kadar da beraber yürüyoruz. Ve daha sonraki görev dönemimde de özellikle Bakanlık Müdürlüğü görevinde bulundum. Ulaştırma Bakanlığı'nda. Arkasından da Karayolları Dairesi'nde müdür olarak atandım.
Evet. Aslında görev atandıktan sonra ilk yayınınız diyebiliriz.
Evet, evet.
Çok istiyordum sizinle sohbet etmek, konuk almak. Teşekkürler geldiniz. Şimdi sizinle karşılaştırmak istemiyorum ama kaymakamlıktan sonra Karayolları Dairesi müdür olarak bir atama oldu. Neler yapıyorsunuz? Göreve geldikten sonra ne gibi çalışmalarda bulundunuz? Ekrana görüntülerimiz de gelecek. Onlarla birlikte de anlatırsanız daha görsel akılda da kalır tabii.
İlk neydi, neler yaptınız?
İlk önce tabii ki benim biraz yabancı olduğum bir daireydi. Çünkü teknik bir dairedir aslında karayolları.
Hı hı.
Ancak tüm daireyi tanıdıktan sonra ihtiyaçlarımız nelerdir, gereksinimlerimiz nelerdir, personel sayımız nedir, işçilerimiz yeterli midir? Bu noktada ciddi bir çalışma yaptık. Ancak gerek maddi anlamda, ekonomik anlamda sıkıntılarımız olduğu gibi personel ve işçi noktasında da eksikliklerimiz vardı.
Hı hı.
Ve bu eksiklikleri giderebilmek için bakanımızla defalarca bu konuda toplantılar yaptık. Sağ olsun elinden gelen desteği bizler için yapmaya çalıştı. Ancak onun da imkanlarımız kısıtlı. Bu baktık duruma ve tek başına işin altından kalkamayacağız. Belediyelerimizi ziyaret ettik. Ve ben buradan tüm belediye başkanlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum.
Hı hı.
İşbirliği içerisinde işbirliği yaptık ve yol ağındaki temizlik çalışmalarını birlikte yürüttük. Onların desteği sayesinde yol ağlarında ciddi anlamda bir temizlik yaptık. Daha sonraki süreçte göreve geldikten sonra 4 işçi daha aldık ve temizlik çalışmalarımıza, ot biçme çalışmalarımıza, bariyer araları temizlemelerimizi onlarla yürüttük. Ve elimizden geldiğince ciddi bir performans sergilemeye çalıştık kısıtlı imkanlarımız içerisinde.
Aslında çok detaylı bir durum. Sadece biz karayolları deyince yol zannediyoruz ama birçok içinde hizmette vermektesiniz.
Evet.
Peki Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliğiniz ne durumda? Çünkü Haziran ayı gibi Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma Bakanı ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu da geldi. Onunla bir görüşmeniz oldu.
Evet.
İncelemelerde bulundunuz.
Evet.
Kuzey Çevre Yolu ile Girne bağlantı noktasında yapılacak katlı kavşakla ilgili incelemelerde bulundunuz. Fikir alışverişi yine aynı şekilde. Bununla ne oldu o konuşmanın <clears throat> perde arkası?
Evet. Şimdi Kuzey Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu'nun Girne Lefkoşa bağlantısında kesiştiği noktada bir katlı kavşak söz konusu.
Hı hı. Evet.
Bu katlı kavşak aynı zamanda Alayköy'e kadar gidecek.
Hı
Umarım buradaki kamulaştırma sıkıntılarımızı halledebiliriz. Katlı kavşağın olduğu yerde bir tek kamulaştırmada bir konumuz kaldı. Diğerleri halledildi. Bu arada destek olan vatandaşlarımıza da ben teşekkür ediyorum.
hı.
Çünkü buradaki bizim yol ağımızdaki en büyük eksik, en büyük sorunumuz aslında kamulaştırma. Yani yoksa TC Karayolları kısa zamanda bu yol ağını hızlı bir şekilde yapacak ama ara emri çıktığı takdirde 1-2 yıl içerisinde tamamlanacak olan bir yol 10-12 yıla kadar uzayabiliyor ve birçok şirketin de burada batmasına neden olabiliyor.
Aa.
O nedenle bu vatandaşımızın da bize işlerimizi kolaylaştırması gerekiyor ki çünkü bu yollar aynı zamanda ülke ekonomisine de ciddi katkı sağlıyor. Yani düşünün buradaki Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'nın arka tarafta yani Kuzey Çevre Yolu bağlantısıyla üzerindeki akış yarı yarıya rahatlayacak trafikten ve aynı zamanda geçen vatandaşımız akaryakıt Tasarrufunda bulunacak, zamandan tasarruf edecek. Yine çevre noktasında çevre kirliliği önlenmiş olacak, karbon salınımı azalmış olacak. Bu bağlamda da ciddi anlamda ülkemize katkı sağlayacak. O nedenle bu yollar özelde baktığımızda sanki sadece o bölge için gibi ama bütün ülkenin ekonomisine katkı sağlayacak yolların yapımı.
Yol medeniyettir dediniz.
Aynen. Yol medeniyettir. Yol kesinlikle o ülkenin aynı zamanda refah seviyesini ve kalkınmışlık seviyesinin de göstergesidir.
Yol, köprü aslında bunların. Hı hı. Başka ne gibi işbirlikler var şimdi Türkiye Cumhuriyeti ile?
Şu an Türkiye Cumhuriyeti Karayolları şu an Dikmen,
Neler konuşuldu?